Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Melih yanımda, merhaba de.
Merhaba.
Şimdi biz Minecraft oynuyoruz. Ama birlikte oynuyoruz. Evet, evimiz bu. Evet. Burada kediler falan var.
Burada havuzumuz var.
Evet, şurada havuz. Çok iyi. Üst katı gösterelim şimdi. Üst katta kediler falan var. Burada kedi yatağı var.
Toplam 5-6 tane kediler var.
Evet.
En yaşlısı şu, depresyona girmiş herhalde.
Evet. Burada bizim yatağımız. Bunlar da ki kedinin yatağı. Evet. <laughs> Evet. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, burada balıklar girsin diye buraya bir tane nokta açtık.
Ya
Buradan girecekler.
Bir de yaramazlık yapan kedileri buraya bağlıyoruz.
Evet. Bu çitlere bağırıyoruz.
Yeter ya.
<clears throat> Evet. <laughs>
Ne zaman çıkacağım ben oynayamam saat ya, canım sıkıldı.
Evet. Evet.
Bitir artık. Vallahi mi? Allah Allah.
Kediler çok kapıdan çıkmak istiyor diye buraya bir şey yaptık.
Kediler. Evet. Şuraya gösterelim hemen. Bakın şöyle açılıp kapanılabilen.
Bir de en yukarı depomuz var.
Evet, depo var. Depoyu da gösterelim. Ama dur dur Melih.
Evet.
Şu dışarıdan çıkalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, burada bir depomuz var. Burada sandıklar falan var. Sandıklar ama boş. Sandıklara bir şey koymadık. Burada kargolarımız var. İçinde malzemeler falan var. Mesela burada ok, yay falan var. Zombiler falan saldırırsa.
Bir de ekstra evimiz, köyde bir evimiz var.
Dur, köyü de gösterelim istersen Melih.
Tamam.
Hemen gidelim şöyle. İşte köy. Köy.
Burada zaten bütün kedileri, yani yarısını buradan aldık.
Evet, köyün yarısını buradan aldık. Ve burası bizim evimiz. Evet.
İki evimiz var. Bir yerde bir şey olursa buraya geleceğiz.
Mesela zombi.
Burada zaten evimizi korumak için dev, yani golemimiz var.
Evet.
Evet. Şimdi evimize dönelim. Evimize dönüyoruz. Döndük. Buradan hemen girelim.
Bak bir tane yavru kedi, ay yavru kedicik bizi bekliyor.
Evet. Hemen açalım şurayı. Merhaba.
Sen orayı açma.
Gel gel.
Gel.
Pis, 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 pis. Gel gel gel.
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 Gel. Niye burada duruyorsun? Geç. Geç. Geçmedi. Tamam. Kapatalım şurayı.
Tamam. <laughs> Çağdaş.
La. <laughs> Dur ya. Heh. Dur çık. Çık şuradan çık.
Çağdaş hepsi bekliyor bizi kapıda.
Ben çıkayım. Çok hepsi geldi.
Çağdaş.
Hepsi geldi arkadaşlar.
Hepsi geliyor buraya.
Evet. Çık şu çık.
Arkadaşlar.
<laughs> Çıkmıyor Van kedisi.
Öbürkü orada kaldı.
Boş ver onu.
Bence gelmesi lazım onun.
Pis, pis.
Aa, dur.
Gel gel.
Kapat Çağdaş.
Gel. Ya <laughs> Van kedisini de aldık. Arkadaşlar bunu boş verelim.
Bence boşuna içim rahat etmedi benim.
<laughs> Evet. Ben şu kediyi çıkarayım. Ya bence bu kediyi salalım ya. Allah. <laughs> Hangi?
Geçsenize oğlum.
Oğlum çıksana.
Burada kapıyı bekleyip de ne yapacaksınız mesela?
Evet arkadaşlar başka evimizi gösterelim. Burada işte
Çağdaş dur, ben şunları cezalandırayım, bağlayacağım.
burada koltuklarımız falan var. Hemen Melih'e gidelim. Melih bunları cezalandıracakmış.
Gel.
Ve şu an cezalandırıyor. Evet bağladık.
Siz bilirsiniz.
Evet bağladık arkadaşlar.
Dokunmadan.
Evet. Hakan Çalhanoğlu burada.
Oo, hepsini ben bağlayacağım gibi duruyor Çağdaş.
Oh.
Alıyorum giriyorlar. Alıyorum.
Evet arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi unutmayınız.
100.000 like.
Evet 100.000 <laughs> gelmez. Gelirse YouTube bırakıyorum.
Çağdaş bak. Çağdaş şuraya bağla. Çağdaş şurayı kapat. Çağdaş şurayı kapat.
Evet. Tamam kapatıyorum. Kanka kırılmış bu. Kırılmış bu.
Biliyorum. O zaman tekrar kapat oğlum, ne yapayım? Ya Çağdaş.
<laughs> Ya.
Çok masraf isteyen birisin biliyor musun?
Ya aynen kanka ya. Çık çık. Aha. Bu arada sağ açılmayacak.
Çağdaş.
Tamam. Melih.
Ne?
Sağ taraf açılmayacak. Sol taraf açılıyor sadece.
Tamam.
Evet arkadaşlar burada hemen uyuyalım. Gel Melih. Bugün çok yorulduk.
Bu arada böyle videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar.
O zaman ben şu kedileri salayım o zaman, değil mi?
Sal sal. Yeah. Uykum yine geldi. Hadi gelmeli. Bu yataklarımızda uyuyacağız. Gelmeli.
Dur.
Orada hepsi yukarı çıktı arkadaşlar. Kedilerin salındığını.
Ve havuza giriyorlar bazıları.
Ha, girsinler. Aa, biz şunu unuttuk.
Neyi?
Kediler havuza dalacak ya.
Hı hı.
Oradan noktaya çıkarlarsa işte onu kapatalım.
Çıkarlarsa? Sağda.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada görüntü açayım mı?
O kadar alta gelmezler ki. Sonra balık gelmedi bak.
Görüntü açacağım. Açtım arkadaşlar. Açamadım arkadaşlar. Açılmıyor, boş ver.
Şöyle birazcık bak.
Evet arkadaşlar, biz şimdi uyuyacağız.
Öbür güne beraber.
Evet.
Çağır, hadi.
Hadi. Arkadaşlar görüşürüz yarın. Hadi uyuyalım Melih. <laughs> Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar sabah olduğu için uyuyamıyoruz.
Sadece hayır hayır uyuyabiliyoruz. Hadi şimdi uyuyalım.
Ay, uyuyalım bari.
Hadi.
Uyuyalım bari.
Evet arkadaşlar, sabah oldu.
Uyandık.
Anam kedi. Kedinin kuyruğu.
Zaten gece boyunca kediler üstümüze çıktı.
Harbi ya. Siz onları göremediniz de.
Bak kendi yataklarında duruyorlar hep böyle.
Evet.
Gün boyunca genellikle böyleler.
Evet. Anam kedi aşağı atladı.
Nerede atladı?
Şurada. Evet. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Ne zaman?